Merhaba arkadaşlar. Öykü ile Simay bugün parkta eğleniyorlar.
Allah benim salıncağım çok
Simay <laughs> Simay sarı salıncakta, Öykü mavi salıncakta.
Ama arkadaşlar benimki çok büyük. Baksanıza.
Evet, çok güzel.
Anne beni sallasana.
Tabii ki sallarım Öykü Zeynep. Simay sen sallanabiliyorsun. Uuu. <laughs> Öykü.
Ben çok sallandıracağım kendimi.
Çocuklar, biz çocuk parkındayız.
Evet.
Simay ile Öykü dondurma yediler. Dondurmadan sonra da park keyfi yapıyorlar. Sonra bana, sonra bana ne toplayacaktınız?
Haydi gidiyorum. Çiçek.
Evet.
Ya.
Burada renk renk çiçekler, papatyalar var çocuklar. Öykü ile Simay top. Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Haydi haydi.
Hadi bakalım gelin.
Allah! Düştü.
Aa, Öykü merdivenden daha çıkamadan düştü. Uuu, dönen mavi kaydırağa bindi Öykü ile Simay.
Şimdi ben sarıya bineceğim.
Şimdi Öykü'yü bekliyoruz burada. Öykü dönen dönen kaydırakta <laughs> yatarak mı geldin Öykü?
Ben sarıyı bekliyorum. Evet. Ben şimdi sarıya kayıyorum.
Simay nasıl gidiyorsun ya?
Bana bakın.
Bakayım bir dakika sana. Aa! <laughs> Yatarak geliyor bu kızlar kaydıraktan.
Allah.
Aman Allah'ım, Öykü düştü.
Karnım.
Karnını vurdu. Şimdi diğer mavi kaydırağa çıkıyorsunuz. Sizi gidi yaramaz kızlar sizi.
Ben
Aa, Öykü ayağını vurdu.
ben
Acıdı mı Öykü? Yok yok, acımamış.
ben papatya topluyorum.
Hadi gel. <laughs> Sessiz sinema mı oynuyoruz Öykü? Hadi papatya toplayın bana. Çok güzel kızlar bu papatyalar.
Evet. Hepsini bitirelim Öykü Zeynep.
Hadi bitirin bakalım hepsini. Hadi arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin kızlar.
Değil mi?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.